Halaka kelimesi ile Bari kelimesi arasındaki fark nedir?
İyi, güzel sorular soruyorlar ya maşallah. <laughs> Bu halaka kelimesi halaka yaratmak demek. Yaratma aslında şekil verme anlamına gelir. Mesela şimdi tabiatta böyle bir varlık var mı? Yok. İşte birisi bunu halk ediyor, herhangi bir insan. Ne yapıyor? Alıyor bunun maddelerini, kalıbını yapıyor, koyuyor ve yeni bir şekilde büründürüyor. Şimdi Allah da Halik'tir de. Mesela şeyde İsa Aleyhisselam da e, Ali İmran suresi ellinci ayette midir? O öyle bir şey olacak. Diyor ki ve inni ahluku minet-tin keheyetit tayr. Ben çamurdan kuş şeklinde bir heykel yaratırım diyor. Yani şimdi çamur, çamura baktığınızda yok, alırsınız, yaparsınız, yeni bir şekil vermiş olursunuz. İşte yaratma bu. O şeyde Müminun suresinin on dördüncü ayetinde de Allah insanın vücudundaki organların hepsini yeni, yeni bir şekilde büründürdüğünü belirttikten sonra şunu söylüyor. Fetebârekallahu ahsenul hâlikin. Yaratanların en güzeli diyor. Bu şunu gösteriyor demek ki organların yaratılması da mümkün. Ama Allah'ın yarattığı gibi ol, olması mümkün değil. Zaten yeniden bir diriliş bilimi var. Bu tamam. Şimdi bu Halik. Ama Haşr suresinin sonunda Allah Huvallahul halikul bari'u diyor. O haliktir ama baridir. Yani mesela bizi çamurdan alıyor, yaratıyor bir şey. Fakat hiçbirimiz diğerine benzemeyiz. Şimdi mesela bu şu telefon, benim bu telefonumun açılması için keşfetmiş insanlar, bu parmağımı buraya koyuyorum, açılıyor. Peki siz parmağınızı koysanız açılır mı? Ya da bu parmak yerine diğer parmaklarımla açabilir miyim? Bakın kendime ait olan parmaklardan birinin izi diğerine uymuyor. Ondan dolayı mesela şimdi siz tıpta görüyorsunuzdur. Hiçbir kimsenin vücudu diğerinin aynısı değil, değil mi? Öğretiyorlar mı bunu size? Tabii. Olamaz. Onun için her hastalık her vücutta ayrı seyreder. Ama siz mecburen bir gruplandırma yapıp tedavi ona göre öğreniyorsunuz. Ondan dolayı doktorların çok hoşuma giden, en çok hoşuma giden sözlerinden birisi şu: hastalık yoktur, hasta vardır diyor. Çünkü hasta, her hastaya göre hastalık değişiyor. Öyle olunca işte bari o. Allah yarattığı her şeyi farklı yaratıyor.
Onun için mesela aynı annenin çocukları. Benzersiniz birbirinize ama hiçbirinizin özelliği diğerinde yoktur. İşte bir yerde mesela yurt dışına ben ilk çıktığım seneler hep dikkatimi çekerdi. Bir türkü görürdüm, ha bu Türk derdim. Gerçekten Türk çıkardı. E şimdi e, Türkiye'de de diyorsun bu falan yerli filan yerli. Mesela bizim köyümüz çok büyük bir köydür. Beş tane resmi camisi vardır. Yani şimdi artık köyde kimse kalmadı da. Mesela yaz tatillerine giderdik. Ha bu şu mahalleli, bu mahalleli, bu mahalleli diye ayırabiliyordunuz. Fakat şeyleri, onların her birinin sahip olduğu öyle özellikler var ki dünya kurulduğu günden beri kıyamete kadar böyle bir insan tekrar gelmeyecek. Hepimiz öyleyiz. Ondan dolayı biz kabiliyetlerimizi çok iyi kullanırsak her birimizin ulaşacağı başarı öyle bir şey olur ki bir başkasının ulaşamayacağı bir başarı olur. Ondan dolayı biz kendi kabiliyetlerimizi en iyi şekilde kullanmanın yollarını aramamız lazım. Yani kendi alanımızda dünyada bir numara olabiliriz. Onun için Allahü Teala zaten bize ve umirtu en ekun evvelel muslimin. Mesela Resulullah'ın ağzıyla Müslümanların en başta olanı olarak olmam emredildi. E, herkese böyle emredildiyse sen kendi kabiliyetlerin ölçüsünde o açıdan bir numara olacaksın. İşte bu bari bu. Evet, Allah da yaratıyor. Bütün insanlar baktığınız zaman iki kolu, iki bacağı, gözü, burnu, ağzı ama ayrıntıya indiğin zaman herkes çok farklı.